otuz sekizinci sorumuz çok zor olmayan bir soru. Fosil bilimciler bir fosilin yaşını tahmin ederken karbon on dört atomundan yararlanırlar. Karbon on dört atomu dünyaya giren kozmik ışınların çeşitli çarpışmaları sonucunda oluşur. Dünya atmosferine her gün çok sayıda kozmik ışın çarpar. Örneğin bir insana her saat yaklaşık yarım milyon kozmik ışın çarpar. Bizim için bu cümle önemli burada. Buna göre bir insana bir gün boyunca çarpan yaklaşık kozmik ışın sayısı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın, her saatte yarım milyon kozmik ışın çarptığını söylüyor ve bir gün boyuncayı soruyor arkadaşlar bize. Şimdi şöyle düşünelim o zaman. Bir kere yarım milyonu nasıl ifade edersiniz? bir milyonu biliyorsunuz on üzeri altı ile ifade edebiliriz. Çünkü bir milyon neydi arkadaşlar? Şuydu. bir milyon buydu bakın. altı tane sıfır olduğu için bir milyonu on üzeri altı ile ifade edebilirsiniz. Yarım milyonu da on üzeri altıyı ikiye bölerek ifade edebilirsiniz. İşte yarım milyon da bu. Bu bir saatte çarpan. Bir günde de yirmi dört saat olduğu için burayı yirmi dört ile çarparsak biz bir günde ne kadar kozmik ışın olduğunu insana çarptığını buluruz. Bu çarpma işlemini yaparken tabii ki hemen yirmi dört ile ikiyi sadeleştirelim. Burada bir, burada on iki kalsın. Sonra devamında arkadaşlar on iki çarpı on üzeri altı sonucunu elde ettik. Sonra da bunu ne yapalım? Şıklarda on iki çarpı on üzeri altı olmadığı için virgülü bir tane sola kaydırdığımızda bilimsel gösterim gibi yazdık yani. bir tam onda iki çarpı sayımız bir tane küçüldüğü için kuvvetimiz bir tane büyür. on üzeri yedi. Yani cevabımız Denizli olur.